Arkadaşlar herkese merhaba. Belki bazılarına günaydın belki gibi. Arkadaşlar biz bugün tatil vlogu çekeceğiz. Ben daha yeni uyandım ve ondan dolayı kavrayamıyorum söyleyeceğim şeyleri. Berkay ise uyanıp kaçtı aşağı. Arkadaşlar biz burada valizlerimiz bir tanesi hazır. Büyük valiz hazır. Büyük valizde benim ve Berkay'ın kıyafetleri var. O videoyu dün çektik. İzleyebilirsiniz. Bu valiz daha küçük valiz, kırmızı valiz. Orada annemin ve babamın kıyafetleri olacak ve ondan dolayı onları toparlayacağız. Ben ise şimdi biraz daha uyuyacağım. Arkadaşlar şimdi kahvaltı ediyorum. Birazdan ben giyineceğim. Hazırlanmayı falan giyineceğim. Berkay?
Ne video yapıyoruz?
Arkadaşlar merhaba de.
Ne video yapıyorsun?
Otel vlog.
Ne demek o?
Otele gidiyoruz ya, unuttun mu?
Yeşim.
İyi de bu ayakkabıların altı kirli değil mi? Evin içinde ayakkabıyla girilir mi hiç?
Hemen bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çok yakışıklı olmuşsun. Berkay, senin bu gömlek galiba küçük geliyor artık sana. Sen büyümüşsün. Çak bir beşlik. Nereye gidiyoruz şimdi?
Otele.
Otele gidiyoruz son defa. Bu tatilde son defa otele gidiyoruz. Çünkü okul başlıyor. Berkay artık okula gidecek.
Hayır.
Evet Berkay, senin şu saçları yeniden böyle şey mi yapsak ya? Anten mi yapsak?
Bence de.
Evet ya, ben çok yakışıyor sana o. Çok yakışıklı oluyorsun o zaman.
Ben de olmuyor.
Bence oluyor. Çok yakışıklı oluyorsun.
Hayır, olmuyor.
Hadi. Hı?
Bence anten daha güzel.
Bence de anten daha güzel Berkay.
Ben de saçlar daha güzel.
Hadi. Ama böyle saçlar güzel işte, saçlarla anten yapacağız zaten.
Evet, saçların uzaması lazım.
Herhalde anten takacak. Televizyon anteni takacak halimiz yok herhalde kafaya Berkay. <laughs> Ondan sonra sen de ondan sonra Netflix izleriz. <laughs> Hadi. Hadi gidiyor muyuz? Kim taşıyacak valizleri?
Berkay.
Aman Allah, bu valizlerin haline böyle bu kadar Berkay. Sen büyüğü taşı. Sen abi olduğuna göre büyüğü taşıman lazım.
Hayır.
Evet evet, büyüğü taşıman lazım. Hadi.
Baba.
Bence taşırsın sen onu. Hadi bakalım.
Çok parası hadi.
Evet evet evet. Devam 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 hadi. Ama devirme öyle. Öyle öyle olmaz. Onu tekerleğiyle taşıyacaksın. Tekerleğiyle böyle iteceksin. Başka türlü götüremezsin böyle. He? Heh, böyle götürebilirsin. Bravo. Tam dışarıya arabaya kadar götür bakalım. Yavaş, acele etme ama. Bak oraya düşürdün mü çıkartamazsın bir daha. Oraya düşürürsen çıkartamazsın. Yarış yok, yarış yok. Yarış yok.
Berkay. Oğlum yarış yok, şimdi çıkacaksın yoldan bak. Senin onu geçme şansın kalmadı ama. <laughs> Uçtu gitti çünkü. Evet Berkay, gerçekten kazandın yani. Söyleyecek hiçbir kelime yok. Tebrik ediyoruz seni. Yok ya, şu anda Minecraft zamanı değil.
Zamanlı.
Şu anda hiç Minecraft zamanı değil. Şu anda gidiyoruz otele, havuz zamanı.
Evet.
Deniz zamanı.
What?
Da evet, deniz zamanı.
Arkadaşlar biz şimdi otele gidiyoruz ama ilk önce bir metroya da uğrayacağız. Bakalım orada yani okul gereçleri için bir şeyler var mı? Arkadaşlar şimdi biz metroya geldik ve okul araç gereçlere bakacağız. Hadi gel Berkay.
Göre çok güzeldi. Hangisi çok güzel?
Ah. Şu.
Aa, bak bunda çıkartmalar varmış. Hem de yıkanabilen çıkartmalarmış.
Güzel.
Baba bak. Allah.
Anam çok ayıp.
Arkadaşlar ilk önce Berkay için bazı kitaplar bakıyoruz.
Çok ayıp Berkay. Ne? Bak bunun her yeri
Arkadaşlar sayıları birleştirmek için bundan alıyoruz. Arkadaşlar ilk olarak bir tane böyle coğrafya atlası aldım. Arkadaşlar burada böyle çok değişik magnetler var. Böyle 5 renkli farklı farklı. Arkadaşlar burada çantalar var da mesela çantanın teki 3000 lira. Öyle düşünelim. Mesela bunu almak şu an imkansız.
kırmızı da var burada.
Arkadaşlar ben şimdi en çok bundan bu sarıyı seçtim.
Yok şimdi otele gidiyoruz arkadaşlar.
Burada bunun böyle bir tane kalem kutusunun cebi gibi bir şey var.
Videolara otel videosu yapıyorlar.
Bence böyle çok büyük. Berkay gelsene bir.
Aynı zamanda metroya geldiğimizi de gösteriyorlar orada.
Berkay'ın boyunda. Gerçekten çok büyük. Bence bunu alalım. En güzeli bu.
İhtimalle aynı videoları.
Arkadaşlar kırtasiye alışverişimizi bitirdik. Şimdi ise otele gideceğiz.
Artık.
Arkadaşlar kırtasiye videosunu da çektik. Bakabilirsiniz. Ay Berkay.
Nasıl Berkay?
Gelmek üzereyiz arkadaşlar. Az kaldı.
Evet. Size. Ben söyleyeceğim. Hadi. Söyle.
Arkadaşlar biz şimdi otele geçelim. Şimdi ise resepsiyona geçelim.
Bulaşıcı.
Arkadaşlar resepsiyona geldik. Şimdi ise oda kartımızı alacağız ve odaya geçeceğiz. Arkadaşlar Berkay arabaya bindiğimizden beri bunu açmak için ısrar ediyor. Arkadaşlar biz odaya geldik. Odaya valizler de geldi. Arkadaşlar biz sadece 4 günlüğüne geldik. Ama eşyalarımıza bakın ne kadar fazla var. Valizlerden ziyade poşetler daha fazla. Her yerde poşetler var. Şimdi size ufak bir oda turu yapalım.
Arkadaşlar şimdi göstereyim size odayı ufaktan. Burada bizim Berkay'la odamız. Berkay burada uyuyor. Ben burada uyuyorum genelde. Böyle yapalım. Ve şimdi burada böyle bir tane masa gibi bir şey var. Ayna var. Ve iki tane böyle dolap var burada. Böyle büyük dolap var. Opa. Burada böyle askılı. Burada diğer dolap ise raflı. Şimdi ise size buraları göstereyim. Burası ufak bir koridor gibi bir şey. Burası lavabo. Ben elimi yıkadım bile. Böyle. Duş kabini. Burada da böyle kocaman dolaplar var. Böyle dolaplar var. Burası da yine böyle masa. Berkay buraya yayıldı bile. Ve burada bir tane büyük yatak var. Oy, iki kişilik ve bir tane de küçük yatak var. Berkay genelde her zaman bu büyük yatakta böyle yatıyor ve televizyon izliyor. Şu an bile televizyon izliyor değil mi bebeğim?
Evet. Arkadaşlar dede böyle bilmiyor hiç.
Evet, şimdi ise bir de balkon göstereyim size.
Evet. Böyle bir
Burası arkadaşlar balkon. İki tane sandalye var ve bir tane küçük masa var. Buradan çok güzel böyle deniz ve rüzgar olunca böyle çok güzel rüzgar esiyor.
Oradan bak bir yere bakarsan.
Şimdi ise arkadaşlar valizleri ve çantaları açacağız.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben buradaki kendi kıyafetlerimi böyle toparlıyorum falan. Arkadaşlar tekrar herkese merhaba. Şimdi ise yemek yemeye gideceğiz. Akşam yemeğine gideceğiz. Berkay böyle tam Galatasaray gibi oldu. Böyle üstü kırmızı, altı sarı. Ben de böyle siyah beyaz oldum. Üstüm beyaz, altım siyah. Güzel mi oldum Berkay?
Tabii ki de ailesi.
Yok, çok aynısı değil.
Hayır, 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 çok ailesi.
Güzel mi oldum?
Çünkü gözleri biraz siyah artı.
Çok aynısı. Tamam. Şimdi ise arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar şimdi ise aşağı inelim. Hazır mısın Berkay? Arkadaşlar Berkay gitti. Berkay yani düşünüyor sizi. Hemen böyle gittiyse. Arkadaşlar bu kedicik büyümüş. Bu benim eski bir tane kedime benziyor. Klopa'ya çok benziyor. Ama Klopa'nın her yeri tuturuncuydu. Bu çok böyle değil. Gel bebeğim.
Gibi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar burada şimdi ilk olarak bulgur var. Biraz bulgur. Ve bezelye bir şey var. Bunun tadına bakalım. Bu da ciğer sanırım bu. Ciğer de aldık. Ve en sevdiklerimden tavuk var. Şunu alayım. Küçük bir dilim. Bunları Berkay çok seviyor. Nugget ve patates. Burada işte bazı böyle salatalar var. Farklı farklı bir sürü salata var. Daha farklı bir salata da var. Mesela bunun içinde mısır da var. Mısırlı salata. Ay da mısır alamadım hiç. Hoppa aldım.
Sonra ne var? Ha, şöyle bir karışık bir şey var. Şundan tadına bakalım. Berkay'ın sevdiği nuggetlar var. Köfteler alalım. Ve biber. Biberden de alalım. Biber çok güzel oluyor. Şimdi ise bunları yiyelim. Berkay, hadi gel şimdi sana yemek seçelim.
Şila, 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 şila.
Gel gel. Tabak. Arkadaşlar Berkay bana yolu gösteriyor. Arkadaşlar Berkay şimdi dediğim gibi patates ve bir tane nugget aldı.
Evet.
Apa.
Ketçap, ketçap.
Ketçap.
Benim.
Arkadaşlar burada Berkay'ın yemeği oldu. Al bakalım. Şimdi arkadaşlar en son olarak tatlı alacağım. Ben şu tatlıyı çok seviyorum. Bir tane şundan alalım. Bir de değişiklik olsun diye bir tane şundan, bir tane şundan deneyeceğim. Bu baklava sanırım değil mi? Evet, baklava. Şimdi bunları deneyelim ve şimdi mangalda ne var diye bakalım. Ve arkadaşlar iki tane köfte alalım buradan. Şimdi ise bunları yemeye gidelim. Arkadaşlar Berkay çok güzel yiyor ve film izliyor.
Berkay'ın ne yediğini bir gösterelim. Berkay'ın ne yediğini. Patates ve nugget. Asıl ne izlediğini göstermek lazım. Arkadaşlar burada çitaları izliyor. Nasıl avlanıyorlar.
Yeni bir şey.
Evet.
Merak ediyor musun Berkay, ne olacak şimdi orada?